Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fashion Salon oynayacağız. Lippy Girl Style Fashion Salon. Natalie ile başlayalım. Aa diyor. Tamam. Gidiyoruz ve bu kızı güzelleştiriyoruz. Mesela Lippy Spa'ya gidiyoruz. Lippy. Gördüğünüz gibi güzel bir kıza dönüştürmeyiz böyle yapraklarla. Bunu uzun süredir oynamıyorum. Çok güzel bir kıza dönüştürmeliyiz. Bu diyor ki ay ben ne kadar güzeldim. Nasıl böyle çirkinleştim ya. Saçını böyle güzel bir şekilde yapıyoruz. Böyle. Sonra saçını kurutuyoruz arkadaşlar. Sonra ise havluyla sarıyoruz ve yüzünü bütün temizliyoruz. Böyle. Sonra ise yüzüne neydi şey yapıyoruz böyle. Sonra yüzünü çabuk yıkıyoruz. Niçin? Çünkü size güzel bir balo gidiyor gecikmemek için. Sonra ise yüzündeki bu sivilceleri böyle kurutuyoruz yüzünü. Bilmiyorum kurutmak ne. Evet, sonra işte şunu götürüyoruz. Götüremiyorum. Götürdüm. Yok, götürmedim. Sonra bütün sivilcelerini böyle yapıyoruz. Böyle. Sonra işte bunu pamukla temizliyoruz sivilcelerini böyle gıt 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 gıt. Önemli bir baloya gidiyor arkadaşımız. Sonrası gözüne şey takıyoruz. Böyle göz altı morlukları gitsin diye. Evet, bir dakika bekleyelim. 3 gibi. Bakalım. Evet, gözaltı morlukları gitmiş arkadaşlar. Böyle yüzünü de yıkayalım. Evet. Sonra ise bu ne bilmiyorum. Göz altı şeylerini yok ediyor. Sonra ise kaşlar. Evet. Sırada kaşları var. Böyle temizliyoruz. Bir dakika, şunu da oldu. Sonra ise yüzünü böyle kaplıyoruz ki sivilceleri görünmesin. Sonra güzel bir şekilde onu yola salıyoruz. Evet. Sonra ise canım arkadaşımızın böyle güzellik salonuna götürüyoruz. Diyor ki aa burası neresi ya? Ve güzel bir şekilde onun saçlarını yapacağız. Ben neydi şeyden başıma geldi bundan. Mavi göz takalım, mavi.
Heh. Tamam. Şimdi ise eyeliner'ını geçelim. Eyeliner siyah olmalı. Böyle. Böyle. Heh. Eyeliner'ını yaptık ve şunu bilmiyorum. Acaba diyorum bunu mu yapsak? Yok. Bence mor yapalım. Mor ve bir dakika, bunu silelim. Aa, onda eyeliner'ı da gidiyor. Tamam. O zaman eyeliner'ı sürelim. O zaman bunu yapalım. Love it. Tamam. Tamam, böyle güzel oldu. Bir dakika. Bunu bilmiyorum. Tamam. Bunu yapalım. Bir dakika. Alabilsem bunu. Heh. Yüzünü yapıyoruz. Güzel hanımefendimizi. Tamam. Pink my favorite color. Arkadaşlar bu arada İngilizce bilen var mı? Yorumlara yazın. Uzunu ben de silelim ya. Eyeliner'a gitmesin. Sonra yeniden yaparız. Evet. Ne yapalım, ne yapalım? Bir dakika. Hop böyle, hop şöyle. Bence onun da bu güzel. Wow. Oo, pembe. Hangisini yapalım arkadaşlar? Şunu mu, şunu mu? Ben önce bunu sevdim ya. Tamam, bunu da yaptık. Işıltı parıltı yapacağım. Dudak mı yoksa yıldız mı? Evet, dudak daha güzel olur. Yıldız mı şey mi? Bence kolye takmayayım ya. Daha süslü olmasın kızcağız. Tamam. Gidelim. Wow. Prenses gibi olacaksın tatlım. Wow. Ne kadar güzel. Bunu mu yapalım? Zaten güzel bir baloya gidiyor. Bu ne? Tamam. Ne yapalım? Ne giyinsin? Bence bunu giymesin. Çok şık duruyor. Ne giyinsin bakalım. Tamam, bunu giyinsin. Eline de bir tane şey çantası alsın. Siyah. Tamam, bunu alsın. Eline de çiçek ya da çantayla gitsin arkadaşlar.
Wow, güzel bir hanımefendi oldu. Tamam. Yine reklam reklam. Biz bunu bekleyelim. Ben tamam, her yere koyacağım bundan. Her yere, her yere, her yere, her yere. Tamam, 3, 2, 1. Go. Tamam. Bunun bir tane arkadaşı da var. Bakın. Arkadaşını çekeceğim şimdi. Böyle. Böyle dursun. Bence. Bakın. Böyle. Ya da arkadaşı olmasın. Böyle çektirdim. Fotoğrafını çekebilir miyiz? Tamam, çektik. Arkadaşlar, benden bu kadar da videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ve abone olduktan sonra çan işaretine basmayı unutmayın. Bay bay.